Baby, can't you see I'm calling?
Kimsin sen?
Should wear
Adın ne?
Sana ne?
warning? It's dangerous. I'm falling. There's no escape. I can't wait to need a hit. Baby, give me it. You're dangerous.
Beni içeride rezil ederken atıp tutuyordun.
I'm loving it.
Şimdi ne oldu? Hanımefendi bakın yani gerçekten...
Sen görürsün şimdi rezil olmayı.
Ha, özür dilersin öyle mi?
Buraya kadarmış bizim için.
Sen beni nasıl rezil ettiğinin farkında mısın?
Lütfen bir daha beni arama.
Gerçekten benimle olmak istemiyor musun? Konu ne yani gerçekten artık anlamıyorum çünkü.
Ay delireceğim. Kim bu kız? Kim bu kız?
Çıkabilirsin.
Çıkıyorum zaten Serkan Bey. Umurunda bile değil. Bana değiştiğini söyledin.
Ben böyle biriyim.
Sen ne kadar korkunç bir insansın ya. Senin yüzünden her şey allak bullak oldu. Seninle değiştim dedin bana.
Sorumluluk sahibi insanlar işini teslim eder, işi bitince gider. Hayatını mahvettiğim için, seni kandırdığım için, her şey için özür dilerim. Beni suçlayıp mızıldanmayı bırakacak mısın? Biraz sorumluluk alıp hayatını düzene sokmaya ne dersin?
Beni inandırdın. Ben halamı karşıma aldım, kızları karşıma aldım, her şeyi karşıma aldım. Sana inandım, ben sana güvendim. Eğitimim, kariyerim, hayallerim. Sorun olursa asla senin benim gibi biri demeyin. Sadece bir çiçekçi deyin, yeterli. Seninle hiçbir şey yapmak zorunda değilim.
Sözleşmemiz var.
Sen kendini ne sanıyorsun ya?
Seninle bir sözleşme yapacağız. 2 ay boyunca nişanlı taklidi yapacağız. Eda sana yardım etmeye çalışıyor.
Etme.
Ben sana bir anlaşma teklif ettim. Sen de reddettin. Hayaller aleminde yaşıyorsun. Hayat böyle bir şey değil. Hayat yalan dolu, kötülük dolu. Ve yani böyle bir hayatta senin melek gibi tavırların beni hasta ediyor.
Öleceğini düşünmesen özür bile dilemeyeceksin, farkında mısın?
Neden bu kadar iyi olmak zorundasın?
Hangimiz hangi kadının kalbini daha pis kıracak yarışmasında birinciliği paylaşırsınız.
Yani neden anneme yardım etmeye çalışıyorsun? Neden babama çay getiriyorsun? Bana en iyi gelen şey yalnızlık.